Cem Uzan, İmar Bankası yolsuzluğunu tam olarak nasıl gerçekleştirmişti? Uzanlar, İmar Bankası aracılığıyla olması gerekenden fazla büyümüş ve bu esnada Motorola ve Nokia gibi şirketleri dolandırmıştı. Daha sonra, TMSF tarafından el konulan İmar Bankası'nda tam olarak ne yapmıştı peki Cem Uzan ve ailesi? 94 krizinde çok banka battı. Beklenen İmar Bank'ın da batmasıydı. Batmayınca sanıldığı kadar büyük bankalar değil Uzanların İmar Bank ve Ada Bank'ı denilmişti. Dolarınıza, markınıza yüksek faiz diye kendi TV kanalından yaptığı reklamlar çok işe yaramış, menfaatine düşkün halkımız paraları bu bankalara yığmış, hazine murakıpları bilançoları incelemiş ve bir şey bulamamışlardı. Oysa yıllarca sürmüş bu talan. Yetenekli Bay Uzan, ilgili BDDK raporuna göre ne yapmış, bilgi işleme yazılım hazırlatmış, iki ayrı bilanço yapmışlar. Biri o zamanın BDDK'sı Hazine Müsteşarlığına ve Merkez Bankası'na bildirilen bilanço, diğeri gerçek olan, resmi makamlara bildirilenin 10 katı olduğu söylenen bilanço. Banka içinde banka kurmuş yani. Denetim yapanlara verilen bilanço gerçeğin onda biriyle hazırlanmış fiktif bilanço. Kayıt dışı banka yaratmış Cem Uzan, diğer dolandırıcılar gibi paravan şirkete kredi vermek gibi nispeten karışık yöntemlerle hiç uğraşmamış, direkt kasaya yatan 10 mevduatın 9'unu cebe atmış, biri için banka bilançosuna mevduat yazmış. 2001 krizinde ortaya çıkmıştı. Millet elinde mevduat cüzdanları ile geliyor. Banka kayıtlarında yok böyle bir mudi. Bankaya para yatıran kimse, böyle bir hesap. Özetle BDDK raporuna göre Uzan ailesi İmar Bankası'nın içini şöyle boşalttı. Önce yüksek faizle mevduat toplandı. Hintli uzmanların da desteğiyle hazırlanan yazılım sayesinde genel müdürlük, şubelerin sistemine girdi ve mevduat rakamlarını küçülttü. Şubeler de küçültülmüş mevduatları envantere işledi. Son aşamada ise bu hayali kayıtlar BDDK ve Maliye Bakanlığı yetkililerine sunuldu. Uzanlar bu şekilde 8 katrilyon 500 trilyon 545 milyar 799 milyon olan gerçek mevduatı 1 katrilyon 563 trilyon 171 milyar 738 milyon lira olarak gösterdi.